Gods, kings, fire and blood.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bölümleri gördükten sonra sanırım fragman videolarını çekmeyi daha çok seviyorum. Bu hafta fragmanda iki tane ana konumuz var. Birisi Dragon Seeds, diğeri ise Kral Topraklarındaki Karışıklıklar. Video bölüme dair spoiler içerecek, uyarımı yapayım. Bir de lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen geçelim videomuza. Bu bölüm ana odağımız Dragon Seeds olacak. Yani ejder tohumları veya Targaryen piçleri, nasıl demek isterseniz buna. Rhaenyra konseyde şöyle bir şey diyordu. Eğer diyordu ki ejderha isteyecekseniz, ejderhalardan bahsediyor, ölümü göze alacaksınız diyor. Yani aslında konu burada bizim dört tane ejderha üzerinden dönecek. Bunlar Vermithor, Silverwing, Seasmoke ve Sheepstealer. İlk sahnemizle başlayalım. Rhaenyra ve Jace gözüküyor burada. sekiz on tane de ejder muhafızı var. En önde kimin olduğu gözükmüyor. Rhaenyra'nın hafif böyle omzun ucundan birinin olduğunu biz görüyoruz aslında. Yani Dragonstone'daki o mağaradalar ve o binicilerin inip bindiği, yani ejderhalara inip bindiği yerdeler aslında. Yani birinin burada ejderhaya binmeye çalışacağını varsayabiliriz biz. Yani Rhaenyra acayip şaşırıyor devamında. Yani bir kişinin burada başına binmeye çalışırken bir şey gelmiş olabilir. Kaç kişi de sanki böyle arkaya kaçışıyor gibi. Yani Rhaenyra'nın tanıdığı bir kişi olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bakışından biz öyle anlıyoruz. Ve geçen bölümde şöyle bir şey vardı. Stephen Darklyn üzerinden hani bu ima aslında bize yapılmıştı. Yani bu imanın yapıldığını biliyoruz biz. Oradaki bir muhabbetler üzerinden falan hamle yapmalıyız falan demişti. Onu ilk defa böyle genelde sakin duruşuyla tanıdığımız Darklyn çok agresif olmuştu. Yani burada intikam istiyor olabilir. Bunun için hırslanmış olabilir. Bir ejderhaya binmeyi göze almış olabilir. Ki zaten aslında babasının da öldürdü, öldürüldüğünü Dustin Cale'de biliyoruz biz. Yani birazcık oraya doğru gidiyor gibi. Ve biz bir sahnede Seasmoke'un buradan tırmanırken görüyoruz. Yani ejderhanın, bu Rhaenyra'nın şaşırdığı sahnede Seasmoke'un olduğunu biz biliyoruz. Buradan hemen açılış sahnesine geçiş yapacağım. Ya bu anın yandan ve uzaktan bir tane görüntüsü var burada. Arkada Rhaenyra ve Jace yine belli oluyor. Ejder muhafızları belli oluyor. Ortasında da biri duruyor orada. Yani bu da çok belli oluyor. Buradaki görüntüyle biraz oynadım. Rengini falan açtım ve hani zaten belli oluyordu ama kraliçenin muhafızlarından birinin olduğu çok açık. Yani be- beyaz pelerini var burada. Bu da bizi aslında Darklyn sonucuna çıkartıyor gibi. Yani burada şeyi anlatmaya çalışıyor olabilirler bize Darklyn üzerinden. Ejderha binmeye çalışan herkes binemiyoru tırnak içerisinde bize anlatmaya çalışıyor olabilirler burada. Seasmoke üzerinden gösterebilirler. Aslında bunu Cannibal üzerinden falan göstermeliydiler ama neyse, muhtemelen biz bu sahneleri Seasmoke üzerinden göreceğiz. Bu konuya burada bir parantez açıp buradan hızlıca bir vadiye geçmek istiyorum. Daha sonrasında tekrar döneceğim bu konuya. Rhaena burada Bir tane bir şey görüyor ve oldukça şaşırıyor. Ya burada ejderha görmüş olma ihtimali çok yüksek. Hatta bu ejderhanın da Sheepstealer olma ihtimali çok yüksek. Yazar da aslında fazlasıyla eleştirmişti bu konuyu. Özellikle bu sahneyi, yani açıkça söylemedi ama yani buna ima ettiği çok açıktı. Ejderhalar öyle ortalık yerlerde işte vadide falan dolaşıp durmazlar. Hani hepsinin Dragonstone'da inleri vardır dedi aslında ve açıkça çok net bir şekilde bence buraya laf çarptı. Yani bu çok bariz. Yani Rhaena ve Sheepstealer olayı olacak gibi görünüyor. Ne yazık ki olacak gibi görünüyor. Ya bu ilk karşılaşma gibi geldi bana. Çünkü Rhaena'nın önünde bir tane böyle Joff'un kafasının ucu gözüküyor. Alttan böyle hani gözüken bir kafa var. Yani bu bölümde mi olur? Devamı gelecek bölümlerde mi olur? Hani bu kısmı yani muhtemelen izleyip göreceğiz yani. Yazarların açıklamalarına girmişken hani kafa karışıklığını önlemek için hani şu konuya da bir açıklık getirelim bu konuya. Çünkü bunu yorumlarda da soranlar olmuştu. Birkaç tane oralara cevaplamıştım ama genel bir değerlendirme de yapalım burada. Dragonstone'da bir tane kale var. Hepimiz biliyoruz bunu. Ve bu kalenin arkasında Dragon Mount denilen kocaman bir tane dağ var. Hatta yanardağ var burada. Ejderhaların kendilerini rahat hissettikleri bir yer burası. Sıcak falan gibi faktörlerin de etkisiyle tabii ki. Sahipsiz ejderhalar genelde işte sahipleri öldükten sonra veya yaban ejderhalar buraya geliyorlar. Burada kendilerine bir tane mağara bulup burada yaşıyorlar. Yani bunu biraz in gibi düşünmek lazım. Yani kendi inlerini kuruyorlar oraya, orada yaşıyorlar yani. Yabani ejderhalar da bu şekilde. Onlar sahipsiz ejderhalar gibi ki onlar hani sürekli burada yaşıyor. Yani hep burada oluyorlar. Cannibal bunların arasında imajından dolayı çok fazla biliniyor. Grey Ghost var. O da biraz çekingenliğinden dolayı falan biliniyor. Sheepstealer ise sürekli koyun aşırmasından dolayı biliniyor bunlar. Yani normalde lore'a göre bunları vadide görmek falan pek mümkün değil. Yani mekanı, adresi hepsinin belli. Evet, belli alanlara çıkıyorlar avlanmak için ama hani öyle Driftmark falan birkaç yere çıkıyorlar. Yani öyle çok geniş vadiye falan gittiklerini söyleyemeyiz yani bunların. Ama aslında ilk sezondaki o vadi muhabbetlerini hatırlayın. Hani sürekli orada böyle bir koyun esprileri falan dönüyordu. Yani Daemon üzerine özellikle. Yani ta o zamandan buraya Rhaena Sheepstealer muhabbette bağlamış ol- olabilirler. Koyun aşırmasıyla ünlü bir ejderha koyunlarıyla ünlü olan vadiye gidiyor. Aslında bence hani onun mesajını ta o zamandan itibaren bu spoiler'ı bize veriyorlardı. Diğer taraftan Rhaena'nın bu role geçmesi demek Neatles'in komple senaryodan çıkması ya da bağlamının tamamen değiştirilerek bambaşka bir şekilde karşımıza gelmesi anlamına geliyor. Bence rezalet bir karar. Yani Neatless olmadan o Daemon'ın hayat çizgisini okumak pek mümkün değil. Yani burada şöyle bir kafamda sorular dönüyor aslında. Daemon ve Alyssa yani annesiyle sahnesini izlediğimizden beri yani bu sorular benim kafamda dönüp duruyor. Ya bu sahne öyle durup dururken karşımıza çıkmadı. Yani bu bir cepte dursun bence. Yani şimdi biz Neatles'in yerinin Rhaena tarafına alındığını ve yani ejderhalar falan karakterlere benzer ölçüde gideceğini düşünürsek ve Daemon'ın da annesiyle ilişkiye girdiğini gördüysek biz Daemon ile kızının ilişkisini görme ihtimalimiz nedir? Yani şu anda tamamen sesli düşünüyorum. Belki de seyirciyi, yani bizi izleyiciyi buna alıştırmak için böyle bir sahne koymuş olabilirler. Bilemiyorum tabii ki, İzleyip göreceğiz buraları. Buradan dönelim diğer ejderhaların sahnesine. Vermithor'a Hookhammer binecek. Yani dizimizde onu görmüştük birkaç kere ama fragmanda kralın şehrinde olduğu belli oluyor. Yani o yüzden onları biz yedinci bölümde görme ihtimalimiz daha yüksek gibi sanki. Kargaşalar işte o bölüm başında falan olur. Ya belki kaçar gelir hani Dragonstone'a falan, hani bu bölümde de görebiliriz ama hani biraz düşük ihtimal bence. Silverwing'i ise Ulf White sürecek. Biz onu da taverna sahnelerinde falan görmüştük. Fare avcılarının sahnesinde de görmüştük. Elma aşırıyordu birinin işte sırt çantasından falan. Hani yani o ikisinin biz yedinci bölümde olacağını daha çok altıncı bölümdeki kargaşalarda falan varlar gibi görüyor. Hookhammer birine yumruk atıyordu. Ama ne derece olacağını hani onu kestirmek zor şimdiden. Buradan Seasmoke'a, yani parantezi kapatalım ve Seasmoke'a dönelim. Biraz uzun bir parantez oldu bu arada. Seasmoke'a gelirsek de onu Addam sürecek. Alyn'in abisi oluyor kendisi normalde ama yani hani Corlys'in çocuğu olacak. Tabii ki biraz Alyn'in kardeşi gibi herhalde artık burada onların yaşlarını bilmiyoruz ama o şekilde gibi. Ya Corlys'in Targaryen soyu aslında bildiğimiz kadarıyla böyle beş altı nesil üste kadar gidiyor. Yani çok yukarıdan bir Targaryen soyu geliyor Velaryon Targaryen birleşmelerinden dolayı. Yani bu şu demek, doğrudan ejder kökeni olmayan birini ejderhaya bindirecekler demek. Hem de bu ejderhanın yaşayan bir tane binicisi varken bunu yapacaklar. Ya bu çok net tarihi bükmek demek. Hiç hoşuma gitmiyor benim buralar. Ha, ben Laenor'un öldüğünü düşünüyorum bu arada. Yani o ayrı bir konu. Onu üçüncü bölümün top on videomda detaylı olarak anlatmıştım. Merak eden orada bakabilir. Ama nasıl açıklayacaklar buraları, buraları göreceğiz yani. Biz önceki fragmanlarda, hatta ilk teaser'da Rhaenyra ve Addam'ın buluşmasını görmüştük. Ben aslında bunun yedinci bölüm gibi olacağını tahmin ediyordum. Fakat bu bölümde olma ihtimali de var bence. Şuradan çıkarıyorum bunu. Bu sahnenin o yakından çekimi var. Yani o yakın açısını görüyoruz biz ve uzak açısı da var aynı zamanda. Rhaenyra burada böyle siyah, omzundan böyle hafif işlemeli, şöyle şuraya kadar falan inen bir elbise giyiyordu. Böyle iç yaka tarafı falan da kırmızı aslında Rhaenyra'nın. Ya bu kısım hani aklınızın bir köşesinde dursun, devam edelim. Ya ayrıca biz onu kılıç tutarken ve kılıcını alıp çıkarken de görüyoruz ve bu bölümde iki tane farklı elbisesi var gibi. Birinin işlemeli uzun, biraz daha omuzdan iniyor. Biraz daha farklı bir işlemeleri var. Biraz daha yuvarlak desenli falan böyle farklı bir işlemesi var. Diğeri ise karanlıkta tam belli olmuyor ama bahsettiğim elbiseye biraz benziyor gibi. Görselin aydınlığını, rengini biraz açtım. Sanki aynı elbise gibi geldi bana. Bunları tabii ben ekranda var ama size de koyacağım bu kısımları. Bu sahnede de Rhaenyra hızlı adımlarla Syrax'e doğru gidiyor. Daha sonrasında Syrax ile Dragonstone'dan ayrıldığı sahneyi görüyoruz biz. Yani bir ihtimal Addam'la Seasmoke'la yüzleşmeye gidiyor olabilir burada. Ben öyle düşünüyorum yani. Addam da zaten o yengeç toplarken falan sahnesini görmüştük geçen bölümlerde. O sahnedeki yer ile burası aynı gibi. Rhaenyra ve Addam buluşmasının olduğu yer aynı gibi. Bir şekilde böyle Addam Seasmoke'a binmeyi deneyenleri falan duymuş olabilir ve kendisi de bunu denemek istemiş olabilir. Bu konuda başarılı olmuş olabilir. Yani bu Arada hani trailer'daki Harrenhal sahnesi vardı. Syrax'ı de görmüştük. Oraya doğru gideceğini, Rhaenyra'nın yani Harrenhal'a gideceğini biliyoruz. Herkes o sahne oraya gidiyor falan demiş ama bence pek mümkün değil bu. Ben o sahnenin son bölümde olduğunu düşünüyorum. Hatta bu konuda emin gibiyim yani. Burada Corlys'i boyalı masada görüyoruz. Üzerinde böyle kralın eli rozeti yok ama böyle uzaktaki o sahnede bir açısı daha var farklı uzaktan o konseyin. Yani orada sanki böyle en baş köşede oturuyor gibi görünüyor. Alfred Brum'un ise yeri boş. Onun da kayıp olduğunu görüyoruz. Yani henüz dönmemiş kendisi. Burada Daemon ve Alice konuşuyor gibi. Çok garip bir yüz ifadesi var Daemon'un yani. Ve Daemon sonunda Harrenhal'dan ayrılıyor gibi görünüyor. Caraxes'e doğru gidiyor. Elinde de böyle bir sürü eşya var sanki, böyle omuz çantası tarzı bir şey falan var. Ve arkada da Strong'lardan birinin hani kalkanından belli oluyor. Hani armasından bir asker görüyoruz Strong'lardan. Ama temelli ayrılacağını sanmıyorum ben. Çünkü hani biraz önce bahsettiğim sahne olacak ve birini böyle idam ettiği falan bir sahne vardı. Henüz onları görmedik. Yani geçici bir ayrılık bir yere gidiyor olabilir burada Daemon. Fragmanın açılışında Rhaenyra diyor ki daha önce hiç hani bu denenmedi diyor. Yani böyle bir şey daha önce hiç denenmedi diyor açılışta. Bu denenmeyen ne? Ya bence güzel bir soru burası. Yani bu piçlerin ejderhaya binmelerinden bahsediyor olabilir. Ya da Laenor'un yaşadığını bindiği için bir ejderhaya iki tane binici binmesinden bahsediyor olabilir belki. Addam'la konuşması falan da olabilir. Sesi böyle biraz fısıltılı çıkıyor gibi, hani kiminle konuşuyor tam belli değil onlar. Yani bir ihtimal daha var. Belki de hani olabilecek yani, çünkü çok dillendi. İki ejderhaya, bir kişinin iki ejderhaya binmesinden de bahsediyor olabilir. Bu konu evet bu aralar çok dinlendi ama umarım olmaz böyle bir şey diyeyim ve hani diğer sahnemize geçelim. Ayrıca Rhaenyra'nın üç tane daha sahnesi var. İlkinde böyle birine benden korkmayı unutmuş olmam benim hatam diyor ve yani çok ciddi şekilde söylüyor bunu. Çok da sinirli gözüküyor. Ya sanki benim buradan anladığım şekilde Lord Celtigar gibi gözüküyor. Ama hani onun ne yapacak bu kadar sinirlendirecek çok merak ediyorum. Çünkü en sakin adamlardan biri konseydeki. Yine Dragonstone surlarında Rhaenyra biriyle konuşuyor. Burada özellikle Jace ile konuştuğu bir sahne var. Jace diyor ki Daemon'a ihtiyacımız var diyor. Ya yine devamında böyle kendi mekanlarında, artık buluşma mekanlarında Mysaria ile konuşuyor. Bu da muhtemelen o iç karışıklıklarla bağlantılı bir şey olmalı. İç karışıklık demişken hani isterseniz buradan yeşillere atlayalım. Artık yeşillerin tarafına bakalım biraz da. Çünkü sürekli siyahlar konuştuk. Ya Sept çıkışında biz Alicent ve Helaena'nın saldırıya uğradığını, orada üç beş tane şehir muhafızı var. üç tane kral muhafızı görünüyor ama hani bunlar da yetmiyor gibi sanki. Ya belki karışıklıkların başlangıç noktası olabilir burası. Aemond biliyorsunuz ki kapıları kilitleme emri vermişti ve içerideki Small Folk hani oldukça sıkıntılı durumdaydı aslında, özellikle ambargodan dolayı falan. Yani Mysaria aracıyla elinde ve Diana üzerinden bir şey başlatmış olabilirler. Bu kısımları göreceğiz. Ama Biz yine Hookhammer'ın birini yumrukladığı bir sahnede görmüştük. Yani onun da bu bölümde olma ihtimali yüksek. Zaten hani en geç hani bir diğer bölüme şehrin dışına çıkacağını biliyoruz biz onun. Bu arada Alicent için de bir dedikodu dolaşıyor. Alicent'ı Tully hanesinden biriyle evlendirmeye çalışıyor olabilir Yeşiller müttefiklik için. Belki de orada Aemond'a bu kadar böyle kızmasının sebebi de bu olabilir. Buraları da merak ediyorum açıkçası. Diğer bir sahnede ise Aemond abisini fazlasıyla özlemiş gibi görünüyor. Burada sanki o Aegon'un hani bilinci açık gibi duruyor, böyle bir tepki, bir reaksiyon veriyor. Burada Aemond'un varlığının ve hani aralarındaki o şeyin zihni açık gibi, yani hani her şeyin farkında gibi. Burada da ne konuşacaklar acayip merak ediyorum gerçekten. Lannister ordusunu ilerlerken görüyoruz. Golden Tooth burası. Yani tam aslında bir geçiş güzergahı burası. Yani Lannister ordusu en hızlı şekilde oldukları yerden nehir topraklarına girmek istiyorlarsa buradan geçmek zorundalar. O yüzden burada bir pazarlık döneceği çok açık. Zaten iki ordu da hani karşılıklı böyle oradan askerler böyle konuşmaya geliyor gibi. Buradan ne çıkacak kitaptan, çünkü biraz farklı olabilir buralar. Buraları izleyip görmemiz lazım. Cole yine sefere çıkıyor gibi. Bulanık olarak da biz Alicent'ın saçları gözüküyor köşede, uzun uzun bakışıyorlar. Yani Yeşiller için aslında Daemon'ın Harrenhal'u alması ve burada asker toplamaya başlaması çok büyük bir tehdit. Yani o şekilde görüyorlar yani. Aemond ise o hani burada sürekli devamlı kullanacağımız repliği söylüyor bize. Evet diyor, amcam diyor, hoş karşılayacağım bir mücadele diyor. Tabii ki diyor benimle yüzleşmeyi diyor cesaret ederse diyor. Diğer bir sahnemde ise Alicent Aemond üzerine baskı kuruyor gibi. Aralarındaki ilişkiyi nasıl geliştirecekler, oraları nasıl işleyecekler çok merak ediyorum açıkçası ben de. Yani Alicent bir şekilde Aemond'un yaptığını öğrenecek mi? Öğrenirse bu konuda ne yapabilecek? Çünkü bu zamana kadar böyle hep en sevdiği, en kolladığı çocuğu Aemond oldu. O yüzden o aralarındaki ilerleme çok önemli. Ki Daeron'da yokken Yeşiller'de Aemond ile yüzleşecek hani hiç kimse yok burada. Aegon zaten dışı bir Helaena vardı. Sağ olsunlar hani o aralarındaki sahneyi de bize göstermediler. Hazır bu konuya girmişken de öyle genel bir değerlendirme yapayım aslında. Çünkü çok konuşuluyor. Genel olarak dizinin akışından hiç memnun değiliz. Özellikle senaryonun altının boş olması, bazı şeylerin çok zorlanması ama bazı şeylerin ise yani önemli bazı şeylerin es geçilmesi beni birazcık rahatsız ediyor. Fazlasıyla rahatsız ediyor hatta. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla da hani genel olarak herkesi, sizleri de çok rahatsız ediyor bu durum. Game of Thrones'tan o son sezonların akıbetini hani bildiğimiz için birçoğumuz haklı olarak belli bir paniğe yol açıyor birçoğumuzda bu. Tabii ki böyle olması da çok normal bir şey aslında. Aslında ilk sezonun o gayet iyi gitmesi bu Game of Thrones'un o son sezonundan gelen korku dalgasını birazcık kırmıştı. Yani birçok kişi aslında bunu savaşlar üzerinden okuyor. Yani çok fazla tepki gösteren, hani böyle sürekli savaş istediğini sanıyor falan öyle konuşuluyor ama ya en büyük eksiklik aslında senaryoda. Yani karakterlerin gelişim süreçleri, bazı olayların hiç yokmuş gibi davranılması falan çok rahatsız edici gerçekten. Yani mesela bir örnekle bunu bitirmiş olayım. Şu an en baskın karakterlerimizden birisi kim? Hani en çok Şey, ekran süresi alan Aemond. Yani biz mesela Aemond'un Luke'a karşı olan, yani o Luke'u öldürdüğü olayın dönüşündeki reaksiyonlarını falan göremedik. Ya Yeşillerin buna tepkisini göremedik. Yani bu tarih çizgisinin akışını kıran, değiştiren bir olaydı. Ama olayın aftermath'i yapılmadı yani biz bunu göremedik. Yani hal böyle olunca da bunu dengelemek adına Aemond senaryodan komple çıktı. İlk üç bölümde yani fahişe kucağında ağlamaktan başka hiçbir şey yapmadı Aemond. Sonra geldiğine böyle birden tarih kıracak şekilde yine ortaya çıktı. Gitti rakibin en önemli ejderhalardan birini öldürdü. Kardeşini öldürmeye çalıştı. Ama Aemond'un buna karşı bir reaksiyonunu göremedik. Alicent'ın ufak bir böyle merakı, tepkisi oldu ama onun üzerinden başka hiçbir şey görmedik. Yani mesela oradaki Helaena sahnesi, biraz önce de bahsettim. Bölüm incelemesinde de bahsetmiştim burada. Yani acayip önemliydi orası. Geldi açık açık sordu ama tek replik üzerinden izledik yani biz bunu. Helaena'ya karşı hisleri üzerinden orada zayıf kalsaydı, kendisiyle ve onunla yüzleşseydi enfes bir sahne olurdu. Bir örnek yeter bence. Daha fazla da uzatmayayım burayı. Daha sonrası zaten uzun uzun değerlendiririz bu konuları. Özellikle sezonun bitişinden sonra. Ya bugünlük de bu kadardı arkadaşlar fragman videom. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.